Усе можливо.
Volodymyr Zelenskiy, Ukrayna Devlet Başkanı. Halkın Hizmetkarı dizisinde Vasily Goloborodko karakterine hayat verdi. Goloborodko tarih öğretmeniydi. Sistemi eleştiriyordu. Devlet başkanlığına adaylığını koydu ve seçildi. Goloborodko'nun korumaları yoktu. Bisiklet kullanıyordu. Yolsuzlukla mücadele eden profil çizdi. Ukraynalılar Goloborodko karakterini sevdi. Dizide yaşananların bir gün gerçeğe dönüşeceğini kimse bilemezdi. Babası Ekonomi Enstitüsü'nde profesör. Annesi ise mühendis. O da annesi ve babası gibi iyi eğitim aldı. Liseyi kolejde okudu. Tiyatroya merakı da bu dönemde başladı. Kirvi Rih Ekonomi Enstitüsü hukuk bölümüne girdi. Ancak komediye olan ilgisi ağır bastı. 95 Kvartal adlı komedi grubunu kurdu. Kalemi güçlüydü. Gösterilerinde senaryoyu da kendisi yazdı. Çok sayıda televizyon programına çıktı. Zelenskiy artık Ukrayna'da tanınan sanatçılardan biriydi.
Ничего не вышло и со второй попытки, ладно.
95 Kvartal grubu komedi dizilerine de imza attı. Veçerni Kvartal ülkenin en popüler programı oldu. Şovlarında siyasi ve sosyal konulara parmak bastı. Zelenskiy, hiciv yeteneği sayesinde milyonların sevgisini kazandı. 2015'te ise devlet başkanı karakteriyle seyircinin karşısına çıktı. Siyasete de bu dönemde iyice ısınmaya başladı.
Как потом? Как потом?
2013'te Ukrayna halkı meydanlardaydı. İktidar karşıtı gösterilere katılanlar arasında Zelenskiy de vardı. Rusya yanlısı güçlere karşı savaşan askerler için konser organize etti. Desteği bunlarla da sınırlı kalmadı. 95 Kvartal grubu Ukrayna ordusuna bağış da yaptı. Aslında Zelenskiy savaşsız çözümden yanaydı. Öyle ki Rusya ile diyalog kurulmasını dahi teklif etti. Onun bu çıkışı halkta sempatiyle karşılık buldu.
Це звернення наше.
Добре.
Я вас дуже люблю.
Добре, дякую.
2017'de Halkın Hizmetkarı Partisi'ni kurmak için başvuru yaptı. 31 Mart 2018 tarihinde de partinin Adalet Bakanlığı'na kaydı yapıldı. Her ne kadar parti kurulmuş olsa da 2019 başına kadar siyasi söylemi olmadı.
Жовте світло. Добрий ранок.
Vladimir Zelenskiy aktif siyasete 2019 başında girdi. Yılbaşı gecesi çıktığı ekranda bu kez komedyenliğini konuşturmadı. Devlet başkanlığına aday olduğunu açıkladı. Aynı dakikalarda Devlet Başkanı Petro Poroshenko yeni yıl kutlamasıyla halka sesleniyordu. Ertesi gün Ukrayna'da gündem Zelenskiy'nin adayım açıklamasıydı. Halkın Hizmetkarı Partisi 21 Ocak'ta Zelenskiy'yi aday gösterdi. 39 adayın olduğu devlet başkanlığı için yarış başladı.
Kritik kararlar için referandum, devlet başkanı dahil dokunulmazlıkların kaldırılması, yolsuzlukla mücadele. Zelenskiy'nin seçim vaatleri arasındaydı. Ukrayna'nın NATO üyeliğine desteğini her fırsatta dile getiriyordu. Ayrıca tek dönem başkanlık yapacağını söylüyordu.
Ситуація на сході України.
İlk turda salt çoğunluk sağlanamadı. Mevcut devlet başkanı Poroshenko ile yarıştı. Vaatleri Ukrayna halkında karşılık buldu. Oyların %73'ünü alarak ipi göğüsledi. 41 yaşında bağımsız Ukrayna'nın 6. devlet başkanı oldu. Zelenskiy 3 yılını yolsuzluk ve ekonomik sorunlarla mücadeleyle geçirdi. Ancak salgın Ukrayna ekonomisini de vurdu. Çözüm için IMF'le anlaşma yoluna gitti. Kurduğu kabinede de sorunlar yaşadı. Göreve geldikten 6 ay sonra büyük bölümünü değiştirdi. Poroshenko döneminde Türkiye ile yapıcı ilişki kurulmuştu. O ilişki Zelenskiy ile işbirliğine dönüştü. Zira Rusya'nın yasa dışı Kırım ilhakına karşı Ankara'nın tavrı netti. İlhakı tanımadı. Rusya ile sorunun diyalogla çözülmesinden yana oldu. Siyasi tutukluların takas edilmesinde Türkiye kritik rol oynadı. Böylece iki ülke arasında güvene dayalı ilişki daha da geliştirildi. Savunma alanında da işbirliği yapıldı. Bu kapsamda Ukrayna sınır güvenliği için SİHA satın aldı. Ve Rusya ile yaşanan gerilim. Ukrayna NATO'ya üye olmak istiyor. Rusya ise NATO üyeliği kırmızı çizgimizdir diyor. Kuzeyinde savaş istemeyen Türkiye ise devrede. Sorunun diplomasiyle çözülmesinden yana.
Постріл там, де панують агресивні.